Orta Doğu kavramının nereden geldiğini biliyor muydunuz? Aslında bu coğrafi bir tanımdan ziyade siyasi bir tanımdır. Orta Doğu ismini bu coğrafyaya Amerikalılar vermiştir. Peki ilk defa ne zaman kullanıldı? İlk kez 1902 tarihinde bir Amerikalı deniz subayı tarafından Middle East yani Orta Doğu tabiri kullanıldı. İkinci Dünya Savaşı yıllarına kadar fazla benimsenmese de 1939 tarihinde Amerika'da kurulan Middle East Supply Center isimli ekonomik kuruluş bu ismi yaygınlaştırdı. Orta Doğu tanımları sınırlar açısından sürekli değişti. Çünkü bu Batı'nın bu coğrafya üzerindeki siyasetiyle doğru orantılıydı. Mesela 1998 yılında yapılan bir tanımda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Orta Doğu sayılırken Güney Kıbrıs Rum yönetimi bu sınırlara dahil edilmemiş. Yani Güney Kıbrıs Rum yönetimi Batı'ya ait olarak görülmüş. Tanımlar tarih içinde değişiklik gösterse de günümüzde Orta Doğu dar anlamda kullanılmakta ve Doğu Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerle Yunanistan hariç bunlara komşu olan ülkeleri ifade etmektedir.